Türkülere konu olan, adı dilden dile günümüze kadar uzanan yiğidimiz Hekimoğlu İbrahim. Ordulu Hekimoğlu, yoksul bir ailenin çocuğuydu. Üstelik yoksul bir anneden başka hiç kimsesi yoktu. Çevresinde dürüstlüğü, akıllılığı ve yiğitliğiyle tanınan bir delikanlıydı. Uzun yıllar Fatsa, Ünye, Ordu, Tokat, Niksar, Samsun dağlarında hüküm süren, halk arasında mertliği, yiğitliği ve yardımseverliğiyle nam salan ve adına türküler yakılan bir Türk kahramanıdır o.
Ey dostlar! Benim adım Hekimoğlu İbrahim. Ordulu Hekimoğlu İbrahim. Benim adım Karadeniz'in dağlarında, ovalarında, yaylalarında dillerden dillere dolaşır. Ben bir değirmenci oğluyum. Fakat sırtımda değirmen taşları değil, adaletin kılıcını taşırım. Ben bir avcıyım. Fakat avladığım şey sadece haksızlıktır, yiğitsizliktir. Ben halk sayesinde kahramanım. Sizler sayesinde kahramanım. Fakat sırtımda taşıdığım şey sadece kahramanlığın yükü değil, adaletin yükünü de taşırım sırtımda. Ben Ordulu Hekimoğlu İbrahim, halkımın sesi, hemşerimin umudu, vatanımın adalet bekçisiyim.
Sana bir şey olursa ben ne yaparım oğlum? Nasıl dayanır bir ana böyle bir acıya?
Korkma anam, ben dayanıklıyımdır. Adalet için savaşmak zorundayım anam. Ne diye Gürcüler, Yunanlar egemenlik sağlar Türk topraklarında? Vatan toprağıdır buralar, Türk toprağıdır. Ata toprağı bırakılır mı anam? Öleceksem de burada ölmeye hazırım. Evelallah ben de Türk milletiyim, Türk vatanının evladıyım. Sen dualarını eksik etme benden anam. Ey dostlarım! Bugün buraya adaletin ve hürriyetin sesini yükseltmek için geldim. Karadeniz'in yiğit insanları, siz Gürcü Bey'in zulmüne boyun eğmeyecek kadar cesur ve onurlusunuz. Gürcü Bey'in haksızlıklarına, zulümlerine ve halkımızı daha fazla ezmesine katlanamayız. Bizler bir araya gelerek onlara karşı birlik olmalı ve topraklarımızı savunmalıyız. Ey Türk milleti! Gürcü Bey'in adamları, silahları ne kadar çok olursa olsun bizim de yüreğimiz, vicdanımız ve vatan sevgimiz vardır. Bizler Gürcü Bey'in zulmüne karşı olmak için birlik olmak zorundayız.
Onlara karşı kararlılığımızı, cesaretimizi ve yürekliliğimizi göstermek zorundayız.
Hekimoğlu derler benim aslıma, Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslinden.
Merhabalar, ben Mehmet Abdullah Salk. Burada Ramazan çadırında işte oyunculuk yapıyorum. Metinleri yazıyoruz, işte burada program gerçekleştiriyoruz. Bugün de Hekimoğlu karakterini canlandırdım, kostümlerim de üzerimde. Güzel, keyifli bir Ramazan süreci geçiyor. Ümraniye çadırındayız. Ümraniye Belediyesi'nin kurduğu çadırdayız. Güzel buralar, keyifliyiz.